Afra Saraçoğlu ve Furkan Andıç'ın başrolleri paylaştığı Pera dizisinin çekimleri bugün başladı. Diziye son olarak 4 yeni oyuncu daha katıldı. Dizide Adem Mülazim Pera'nın influencer arkadaşı Serhan'a, Aysel Nurcin emlak influencer'ı Nihan'a, Berre Özkan sağlık yaşam influencer'ı Buse'ye ve Mehmet Bilge Aslan da Pera'nın vefat eden annesinin avukatı Levent'e hayat verecek. Dizide Afra Saraçoğlu hayatı tamamen kameralarla izlenen Pera adlı bir influencer'a hayat verecek. Biraz da bu durumda sanki hem şu andaki durumumuza eleştirel bir bakış hem de bir farkındalık yaratmak gibi bir hikayesi var diye düşünüyorum dizinin. Muhtemelen çekimleri de çok uzun sürmeyecektir. Temmuz ayı içerisinde ben dizinin çekimlerinin tamamlanacağını ve muhtemelen birkaç gün içerisinde de diziyle alakalı ilk fotoğraflarında paylaşılmaya başlayacağını düşünüyorum. Muhtemelen Ekim-Kasım aylarında da Disney'de biz bu diziyi izleyeceğiz diye düşünüyorum. Ve şu an dizinin kadrosundaki bütün oyunculara hayırlı olsun diyorum.